Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kendin yap videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü kendin yap videosunda arkadaşlar biliyorsunuz havalar artık iyice ısındı. Bir müddet sonra artık iyice kavurucu sıcaklar başlayacak ve biz hepimiz bunalacağız. Ee, bu videoda ona özel bir video arkadaşlar. Zaten kapakta da görmüş olduğunuz gibi bugün mini bir el vantilatörü yapacağız arkadaşlar. Boyuna göre gayet güzel bir üflemesi yapacak ve bizi böyle serinletecek, püfür püfür üfleyecek. Bu sayede biz de yazın bu kavurucu sıcaklarında bunalmayacağız ve terlemeyeceğiz. Bunun gibi şeyleri önlemeye için yapıyorum bu videoyu. Şimdi gelin bu videoyu detaylı bir şekilde nasıl yaptığımı inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle malzemelerimizi saymakla başlıyoruz. Tahmin edeceğiniz gibi bir adet tabii ki minik bir adet D C motora ihtiyacımız var. Bu motoru seçmemin nedeni hem deviri ve voltajı tam bizim için ideal, hem de isteyen herkesin kolaylıkla bulabileceği bir motor. Ee, zaten herkeste vardır diye tahmin ediyorum bunu. Ve gücü de benim için yeterliydi. O yüzden bu motoru seçtim. Bir adet tabii ki olmazsa olmazlarımızdan birisi daha pervaneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu motorumuzun ucuna sabitleyeceğiz. Zaten bu olması gereken bir şey. Bu üflemeyi yapacak olan malzeme bize bu. Bu videoda sayacağım bütün malzemeleri kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Fiyatları da gayet makul. Ee, bu pervaneyi isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz ama alma, almanızı öneririm. Zaten çok uygun bir şey fiyatı. Ee, bir adet arkadaşlar anahtara ihtiyacımız var. Ben bu videoda biraz değişik bir anahtar kullanacağım. Size farklı gelebilir. Ama bildiğimiz normal açma kapama anahtarı. Şöyle netlesin. Ben bunu bacaklarına lehimi videodan önce yapmıştım. Şimdi olması iyi olur ama olmasa da yapabilirsiniz bu projeyi. Zaten şu an söyleyeyim arkadaşlar. Bu projeyi yapmak istiyorsanız e, motor ve vantil e, şey motor ve pervane sizin için yeterli. Pervaneyi motorun ucuna takarsınız ve buradan motora artı ve eksiği verdiğinizde vantilatörünüz olur. Fakat ben biraz daha güzel olmasını istiyorum. Çok fazla bir güzelliğine ihtiyacımız yok ama e, şöyle arkadaşlar bir tane jaka ihtiyacımız var. Bu sayede kablo karmaşası ve kablo uzunluğu gibi bir derdimiz olmayacak. E, jakımızı takacağız ve kullanıma başlayacağız. Son ve e, son malzememize geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane boruya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben bunu marketlerdeki poşetlerin rulosu bu arkadaşlar. Ben oradan aldım ve kestim. E, isteyerek alabilirsiniz. Zaten ücretsiz bir şekilde vereceklerdir. E, bunun yerine evinizde bu varsa P V C boru falan onun gibi malzemeler de kullanabilirsiniz. Kullanmasanız da olur. Veya bunu bir kutu içerisine de koyabilirsiniz. Bu sizin e, isteğinize kalmış. Ben bunu kullanacağım. Zaten bütün malzemeler bunun içerisinde olacağı için gayet de küçük bir vantilatör olacak. Bütün boyutumuz bu olacak. E, gayet kibar ve boyuna göre gayet de güçlü olacağını tahmin ediyorum. Şimdi gelin yapım aşamasına geçelim.
İlk aşama olarak ben bu e, borumuzun üzerindeki bu anahtarımızın çıkacağı kısmı matkap yardımıyla deleceğim arkadaşlar. Bu sayede e, bu kısımdan istediğim zaman açıp istediğimiz zaman kapatabileceğiz. Şimdi gelin matkapla bunu delelim. Evet arkadaşlar, buradaki deliğimi açtım. Şimdi anahtarımı buraya yerleştiriyorum. Zaten tık diye oturacaktır. Evet, gayet güzel bir şekilde oturdu buraya. Ee, şimdi e, diğer aşamalara geçebiliriz. Arkadaşlar bir diğer aşamamıza geldik. Malzemeleri sayarken söylemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Şöyle de bir adet ahşap parçaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben bunu az önce e, kestim ve biraz zımparalama işleminden sonra artık hazır. Bunu arkadaşlar şurada kullanacağız. Bu e, borumuzun içerisine böyle sıkıştırma bir şekilde yapacağız. Ve bu buraya geniş on milimetrelik bir matkap ucuyla delik açtıktan sonra biraz daha genişleteceğim. Ve ardından bu e, ahşap parçanın içine de motorumuzu sabitleyeceğiz. Bunun nedeni de şu arkadaşlar, benim borum çok geniş olduğu için motorun bunun içine girdiğinde fazlasıyla bir boşluk kalıyor gördüğünüz gibi. Ve motor sabitli, sabit bir şekilde duramıyor bunun içinde. Şimdi gelin bunun ortasına geniş bir delik açıp motoru sabitlemeye işlemine geçelim. Arkadaşlar evet, şöyle göstereyim. Mot-, o deliğimizi açtık ve motorumuzu içine yerleştirdik. Ne yalan söyleyeyim, biraz uğraştırdı. Bazı yerlerde boşluk kaldı fakat bunlar önemli şeyler değil. Birazdan silikonla kapatacağız zaten. Şimdi bu borumuzun içerisine geçireceğim motorumuzu ve buralarına silikon yardımıyla sabitleyeceğim. Arkadaşlar şimdi sıra geldi artık elektrik bağlantılarını bağlamaya. Bu anahtarımızın iki adet bacağı var bildiğiniz gibi. Bu bacaklardan ikisinde kablo var zaten. Bu bacak kabloların ilk birini motorumuzun geleceği yöne, birini de bu jakımızın geleceği yöne doğru yolluyorum. Şu şekilde zaten iki taraftan da çıktılar. Anahtarımı da oturtuyorum. Zaten bayağı sıkı bir şekilde oturuyor. Herhangi bir şekilde yapıştırıcı sıkmamıza gerek yok. Şimdi buraya motorumu bağlayacağım. Ve bu kabloları da bağlayacağım. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi iki tane kablosu var motorumuzun. Bunların birini hatta şimdi de bağlayayım. Şöyle gösteriyorum. Anahtardan gelen kablonun birini motorumuzun birine bağladım. Geriye kaldı iki tane kablo. Bu iki kabloyu da arkadaşlar bu klemensimize bağlayacağız. Şimdi gelin onları yapalım. Arkadaşlar motorumu sabitliyorum. Bu zaten buraya bayağı sıkı bir şekilde oturuyor. Buraya da herhangi bir şekilde yapıştırıcı sıkmayacağım. Çünkü yapıştırıcı sıkabileceğim hem bir yer yok hem de gerek yok arkadaşlar. Gayet sağlam bir şekilde giriyor. Zaten bayağı bir zorlamanız gerekiyor girmesi için.
Böyle döndüre döndüre anca giriyor. Ben bunu bir sabitleyeyim. Arkadaşlar motorumu sabitledim şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve motorumun kablosu ve anahtarımın kablosu da bu şekilde geldi. Şimdi bu e, anahtara bu iki kabloyu bağlayalım. Bağlantılarımızı da yaptık. Eksiği eksiye, artıyı artıya bu şekilde. Şimdi bu e, jackımız arkadaşlar buraya, aynen buraya bu şekilde silikon yardımıyla tutturacağım. Arkadaşlar sabitleme işlemimiz de bitti. Ee, siz bu arka tarafa isterseniz aynı benim ön tarafa yaptığım gibi ahşaptan, plastikten veya kartondan da olur bir kapak yaparak bu içinin görünmesini engelleyebilirsiniz. Sadece jack gözükebilir. Fakat ben bunu e, önemsemiyorum şu anda. E, gerek duymuyorum. Şimdi son aşama olarak pervanemizi, motorumuzu takıyorum. Ve artık test zamanı, artık hazırız arkadaşlar. E, jackımızı voltajı vereceğiz ve ardından anahtarımızı açıp testini yapacağız. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi şu anda jackıma erkek jack'ı taktım ve şu anda e, bağlı. Şöyle anahtarı açayım ve görün. Kapatıyorum. Gerçekten gayet güçlü ve gayet güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi ufak bir test yapacağım, ardından vedalaşacağız. Arkadaşlar şimdi test aşamasına geçtik. Şöyle bir kağıt hazırladım ve ben ufak bir deneme yaptım arkadaşlar. Hani ben güçlü olacağını biliyordum ama gerçekten bu kadar güçlü olacağını ben bile ummuyordum. Şöyle bir başlatalım. Şu an normalde kağıt böyle duruyor fakat gördüğünüz gibi kağıt bu geri tarafa gelemiyor. O kadar güçlü üflüyor ki. Normalde böyle. Ama böyle duruyor. Gayet güzel üflüyor. Şimdi son bir test daha yapıp artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, normal buraya kağıtlar serdim. Çok küçük olmayan kağıtlar. E, rüzgarın e, rüzgarla bunlar uçacak birazdan, göreceksiniz. Şöyle şu an başka bir yöne doğru, yönü başka bir yöne ve kağıtlara doğru tutuyorum. Gördüğünüz gibi yani saniyeler içerisinde hemen kağıtları dağıttı ve bitirdi. Bence gayet güçlü bir proje oldu. Şimdi gelin projeye yorumlarımı yapayım ve artık bitirelim. Evet arkadaşlar, çok kısa bir videoyu kapatacağım. Hemen bir yorumlarımı ekleyeceğim ve videoyu kapatacağım. Şöyle göstermek istiyorum tekrar. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama benim gayet hoşuma giden bir ürün oldu. Öncelikle onu söyleyebilirim. Şöyle son bir kez bir çalıştıracağım.
Gerçekten gayet de güzel üflediğini fark ediyorum. Ve mesafesi bir yarım metreye kadar var. Yani yarım metre öteden bile üfleyebiliyor. Daha ileriki mesafelerde artık yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ve bence öyle çok da fazla bir sesi yok. Bence gayet güzel. E, yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Bence gayet güzel oldu. Şöyle bir kere de sizi doğrultayım. Yani bayağı güzel üflüyor. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gayet güzel üflüyor. Kapatalım artık, kafamızı şişirmesin. Evet, son bir konuşma yapmak istiyorum. Yani bence proje gerçekten dediğim gibi güzel oldu. Fakat bu projeyi daha devamını getireceğim. Buna inanıyorum. Bu projeyi geliştireceğim ve modifiye edeceğim. Bir sonraki videolarımızda e, şapkaya takmayı düşünüyorum bunu. Yani vantilatörlü şapka yapmayı ve bu ürünün e, şarjlısını yapmayı düşünüyorum. Yani şarjlı bir şekilde dışarılarda kullanabileceğimiz şarjlı bir minik vantilatör yapmayı düşünüyorum. O videolar geldiğinde de videoları kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yanındaki zil simgesine de tıklayarak bu tür videolar geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi o videolar da yakında gelecek. Bunu modifiye edeceğim. Onu da kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Konuşamıyorum yine. Bay bay.